Anımı anlatacağım. Çünkü neden olmasın? Şimdi biz Kımp'la mesajlaşıyordum. Sonra birden konu açıldı ve Keneke bize gelsene dedim. Kenekem de biraz öksürüyor ama anama sorayım dedi. Ok dedim. Sonra annesi izin vermedi. Ben de apartman arkimi çağrı dedim. Çağırdım. Apartman arkim de otuz ila kırk sonra gelebilirim dedi. Ok dedim. Sonra biz yemek yedik ve sonra da anlamadım ama Kınkem geldi. Ben de çok sevindim. İşte biz oynuyoruz. Sonra apartman arkim geldi. Biz biraz felene oynadık, sonra sıkıldık ve ben bir tiyatro kursuna gidiyorum, orada yaptığımız doğaçlamaları yaptık, sonra biraz daha oynadık ve Kenekem gitti. Saat ondu Kenekem gittiğinde. Sonra, sonra apartman arkimle kaldık ve saat bir oldu. Annem dedi ki çağırıyor dedi apartman arkıma. Biz ısrar ettik ve nasıl olduysa arkımın bizde kalmasını kabul ettirdik. Tabii ki saat gece üçte kalktık, alarm felene kurduk gece saat üç. Sonra oynayıp uyuduk, uyandık ve saat gece üçtü. Biz de bir şeyler felene yaptık, sohbet felene ettik. Sonra hiç uyumadık ama P T iki dermişim devam. Uyumamamıza rağmen saat sekiz olmuştu. O yüzden bugün çok yorgundum kuradan gelirken. Felene hep arabada uyumuştum. Olay dün yaşanmıştı. Ve be sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.